Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynayacağız. Evet. Burası benim evim. Yok lan, bura benim evim değil, pardon. Topu kovalıyorum. Daha demin top gidiyordu. Onu alıp geleceğim. Ne diyor? Hoppa. Tamam. Koş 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 koş. Koş. Ne oldu lan? Eli bak, eli, eli bir gör, Negibor. Amcamızı görüyorsunuz. Anahtarı oraya koydu. Şimdi hemen alacağım. Orospu çocuğuna bak. Ta nereye koydu? Evesini. Neyse, yapacağız bir şekilde. Bismillah. Girelim hemen adamın evine. Tamam. Tamam, anladım. Oba beni çırptı. Üst kata koydu. Pardon, <laughs> karşı ev. Bir de arkadaşlar karıştırdım. Şurada mıydı? Yok. Aha. Nasıl açılacak? Kapıyı çalayım. Allah Allah. Bunun lan burnu büyük. Tekerlekleri scooter kadar var. Neyse, kapıyı açarsak. Anahtar lazım bak. Şuradaydı. Nasıl gireceğim? Ben bu camı kıracağım mı acaba? Taş verin. Dur, şu posta kutusu. Aha. Nimet. Atamam ben bunu. Bu ne? Oğlum düzgün bir atacak malzeme yok mu ya? Kutu yok. Kutu mutu yok mu? Lan orospu evladı geliyor. Ah. Lan ne oluyor lan? Bu beni kovalıyor. Ne yapacağım ya? Adamın bahçesinden çıktım. Yolun ortasında beni dövdü. Şu kapıyı... Anam. Anam. Kaç kaç eve kaç. Evimde tutamaz beni. Kaç, ay tutturamadım. Kaç kaç kaç. Sakla peteklere. Beni takip ediyor mu lan David?
Aha lan kapı açıldı. Etraf kontrolü. Pusu kurmuş olabilir. Tuzak muzak olmasın lan. Heh. Bakalım an anahtar üst katta.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellis, and this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Anahtar nereye koydun?
Well, I am rather busy.
Yatağın altına mı koydun? Ne oluyor lan?
Now he's gonna move like right along to McGregor.
Ne ötüyorsun lan köpek?
That's his whole life, you know.
Kablo var burada.
Good to see you. You look great. Where are you stationed?
Evet. Ne yapacağım?
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months. But with your clearance, you know already.
Aha. Aha hele bir ne, hele bir gör ne ki var amcamız burada. Ana orospu evladı kovalıyor. Evime girdim artık gelme. Gelme. Ananı. Ananı gelemiyorsun değil mi lan köpek? <laughs> De oğlum ya bir bir komşu bu kadar mı ışık olur? Ah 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 yakalıyor. Yakalıyor. Kaç. Kaç. Kapıyı kapat. Kapıyı. Ama televizyonu kafana çalarım ha. Ver lan şu televizyonu. Şunu ver bari. Vazoyu ver kafasına çalayım. Şunu alıyormuşuz lan ben de neylere tıklıyorum. Az oturayım komşumu seyredeyim sandalyemi. Hoppa. Hoppa. Hani lan? Oturamıyorum. Bu ne? Bir otur bakayım şuna. Ben buna nasıl oturacağım ya? Neyse komşunun kafasına çalarız. Daha demin. Açsana loy. Ee,
My name is Ellis, and this is Harry Jarvis.
ver bakayım geri. Heh, sen banyodaydın daha demin gördüm. Bismillah korktum lan çeşmeyi Egil Egi var gördüm. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ana pezevenk orada uyuyor. Saklan. Küvete git. Kafana çalmam mı ben bunu? Tuzak kurdu. Bir dakika.
My name is Ellis, and this is Harry Jarvis.
Kaç.
We're from the Morning Chronicle.
Kaçamıyorum. Salak uyuyor ben eve.
Well, I am rather busy.
Ana.
Now he's gonna move like right along to McGregor.
Ver lan. Domates atıyor. Kardeşim beni niye kovalıyorsun ya? Spor yapıyor. Delidir yakalayın. Arabasına bakayım hele bir. Aç bu ağacı. Anahtar lazım.
Zürafa bro. Evine bir girelim. Tuzak. Tezgah. Ay. Uy korktum. Ne oluyor lan? Ee, bu reklamı es geçin arkadaşlar. Duymamış gibi yapın. Dur lan bir tane evimden malzeme alıp da kafasına çalarım. Tava alacağım. Gel sen şimdi sucuklu yumurta yapmadın mı? Gel buraya, seni kerttim, seni suratına kerteceğim. Tam öyle. Ay tüh, tava da gitti. Başka neyle vurabilirim? Yani şimdi bu, bu sergene kafası. Muz alayım lan, yere düşer. La ben anahtarı arayacağım. Bu piçle uğraşıyorum. Evine de gitmiyor, etmiyor. Bakalım şuradan U dönüşü çekeyim de. Aha. Tahtaları alamıyor mu? Amına koyayım, yanlışlıkla attım. Aha kutu. Açıl susam açıl. Kardeş ben hiçbir bok mu beceremez ya bir insan. Aha gidik elindeki bokor. Tezgah yok değil mi lan gene? Beni kovalıyor. Abi yapma. Abi. Abi. Çocuğum olmaz. Ya bu it oğlu it. La bir tane kapı var girecek. Orada pusu kurmuş. Aha burada kurmuş. İt orospunun oğlu sen orada. Şapka taksam tanımaz mı?
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
İt oğlu it orada uyuyor.
We're from the Morning Chronicle.
Bak hala kırk altı buçuk şeyi var.
I wonder if we can come in for a minute.
Ayakkabısı.
Well, I am rather busy.
Ohay. Tezgah. Bak hala kullandığı telefon. Şatosu var adamın kullandığı telefon.
Around here.
Kafasına çalmam yok mu? Orospunun oğlu. Kalktı geliyor. Telefonu tuzladı. Aha arıyorum birini. Ne oluyor lan, yavaşladı biraz. Bir dakika. Hayırlı bir sıfır ikinci el bir telefonum oldu. Muz koyayım mı oraya, senin ayağın kaysın hele. E niye burada yavaşlıyorsun? Bu ne lan? <laughs> Bir şeyler akıtmış bizim Negibor.
Şimdi aç bakayım kapıyı. İt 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 it.
Professor McFarland?
Allah Allah.
Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ya bu kapı nasıl açılıyor ya?
I wonder if we could come in for a minute.
Açıl.
Well, I am rather busy.
Kırırım. Ne oluyor?
Now he's gonna move like
Tezgah varmış. Tezgah. Tezgah. Muz koyacaktım. Kafama su döküldü. Tezgah kurmuş. Hele aa, burada duruyormuş bu eşek. Dur seni kafana. Su çalarım seni. Kafana. Hani ne? La orada oraya kadar gelebiliyor la. Hadi hadi. Hadi. Hadi git hele ya. Benim sabrımı zorlama. Ah şimdi sen lale yemedin mi? Ne gibi oran mı? Git bak benim belamı belasını vurma. Tezgah. Şuradan geç geç geç.
Professor McFarland?
Çekmece.
My name is Ellison.
Gelen manyağı ediyor bu eşek. Ne gibi oradan saklanıyor. Evi kepite kepite geliyor. Bak hele şuna. Baba. Buldu beni. Domates atıyor. Tezgah yakalandık. Ya arkadaş hiçbir bok beceremez bir insan. Bu sefer komşu senle bile kepetmeye geliyor. Pencereli kıracak. Piçe bak. Pencereye pusu kurmuş. Hissetti benim gelip oradan sinirlendiğimi, öfkelendiğimi gördü. Bu arabayı ezerim ha bile. Allah Allah. Benim sandalyemi de ver ha. Ne güzel sandalyem var, onu da almış. Dümbük. Kalsın şurada. Lazım olur. Piç şu tarafa gitmiyor ki. Bir tane yol var o da. Bak hele piçin oğluna. Allah Allah. Hadi buraya kadar geliyor. Ha bu daha geliyor lan. İt oluyor. Ne oluyor lan? Aha, eh, sandalyeyi görüyor musun? Sen neyse sandalye senden pahalı. Kalsın burada. Neyse az gezintiye çıkak. Bir bok beceremedik. Komşu, polisi arar mısınız? Hatta aramayın, hırsız benim, niye arıyorsunuz? Yani ne bor bor ne gibi araması lazımdı. Bak tezgah var, görüyorsunuz. Ya bu adam açıl lan açıl.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison.
Bak kafama dökmeyecek.
This is Harry Jarvis.
O suyu görüyorsun.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Aha kaçacağım.
Well, I am rather busy.
Kaçacağım kaçacağım. Kaç. Topu at. Gördün mü? Bak bak ne gibi.
Bıyıklı. Senin o bıyıkların. Puh. Kodumun bıyıklı. Ha, bir de evin önünde bak ne yapıyor. Piçin oğlunu görüyorsun, havada yakaladı. Ha, orospuyu görüyor. Daha yine o odadasın. Bu sefer ananı. Ama bir şey bırakma, ben sana geldim.
Yes, what is it?
Tezgah var. Tezgah.
From the Morning Chronicle. I wonder if we could come in.
Tezgah.
Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Kaç. Ya bu, gel buraya. Sen ananı yedim. Gerçi orada da bir bok yok ama. Gerçi benim gri anahtar bulmam lazım.
Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Gel arayak bakayım.
Well, I am rather busy.
Sessizce bırak. Bok bok leyi var gel. Sakla. Yorganın altına gir. Beni yiyor. Ya şu piçin oğluna bak ya. Bak gel orada. Piçe bak geldi. Aha beni gördü. Götümde, götüme bakma. Beni dikizliyordu. Gördüm. Sandalyeyi bu sefer kafanda kıracağım. He, gidiyormuş. Boş ver, benim sandalyem daha pahalı. Koyak bakın, belki bir gün sucuklu yumurta nasip olursa yeriz. Çayımızı demleyelim. Kahvaltı etmeyek mi bir? Doldur. Doldur ifi çek. Çaydanlığı ettik, yedik bile ettik. Şurada kalsın. Lan o telefon daha çalıyor mu ya? Eşyol eşi. Ver şunu. Valla kodum. Dur. Sen de dur burada. Şimdiki canım acıktı. Aç bakayım dolabı ne varmış. Buzdolabında. Dolap açılmıyor. Allah vere içinde ne var? Küflenmiş muz bile yoktur, korkuyorum. Aha! Gömdüm. Vallahi tek attım. Goril Faruk emmi yapamaz ha bunu. Hadi Goril Faruk'a düet. Çok oyalandık, gidelim. Nazar değmesin, gözü de götürelim. Komşumuza nazar değsin. Zaten değeceği kadar değmiş. Bak hele araba sürmeyi de bilmez. Ya bu, bu kadar mı eşek ya bu komşu? Senin suratına vururum. Oho. Ne, neyse biz devam edelim gevek gevek.
Komşuya laf ettik, bizim telefon ondan kötü. Allah'tan o gezdirebiliyor evin içinde. Bizimki bizimki yerinde kıpırdamıyor. Aha aldım lan hala. Görüyor musun? Cep telefonu kadar büyük. Sen araba tekerleğinden büyük. Gel sen şimdi kafana. Lan düdük çağırıyor. Bizi kepitecek. Kaçın. Duymadı ki salak. Sağır. Tezgah yok değil mi? Orospu'nun oğlu. Banyo ediyor. Ne zaman gelsem banyo ediyor. Ya bir şeyler patlatıyor. Ya banyo. Burayı nasıl tutturdun? Bu ne? Yani banyo yok mu oğlum? Yaptığın terbiyesizlik. Sen de susar mısın? Geri eve götürek bakalım. Fakire laf ettik, bizim telefon ondan kötü. Telefon nerede lan? Bizim evde anahtar anahtar yok mu ya? Komşu senin ebenek yapmaya geliyorum. Posta kutusuna güvercin yollamadınız mı? Yok lan. Türkçeyi bozdum. Bir dakika. Tezgah var gene. Ya bu peteklere bak, çürümüş.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Gel bir çay kahve içek komşu.
Uh, and my name is Ellis, and this is Harry Jarvis.
Sen niye böyle agresifsin?
We're from the Morning Chronicle.
Seni... Bismillah.
I wonder if we could come in for a minute. I am rather busy.
Halan dur bir dakika. Kesin bak bu odalarda bir yerde. Bu odada ise gelemez. Tezgah var.
You look great. What do you say?
Gerçi cam, camdan da çıkıyor artık.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Hani bir şey var mı? Yok.
You know already.
Bunda var mı?
I think
Ne gibi öğrenme? Ben dedim bak adam pencereden geliyor. Merhaba silah. Sihirbaz emmi çöp kutusunu ökelen tezgah olduğunu gördü, bak pencereden girecek. Piçe bak, hissediyor. Adam hissediyor. Hisleri kuvvetli. Saat kaç? Saat daha on. Bir şey olmaz. Bardak alalım da bir çay içeriz. Ver lan. Dök. İfo elinin ayarını verir misin ya? Lan bu posta lan. Ay poster. Bu bardak <laughs> değil ki. Geri asalım şunu. Çekmeceye bakacağız bardak için. Aha. Aha burada. Yeşil mi daha? Aynısı. Bir dakika. Niye fırlatıyorsun? Aynısı ha vardan. Onda bak benekler çıkmış. Bu inek yapımı. Görmedim. Koy bakalım şuraya. Heh. Ver. Doldur.
Aha doldurdum. Çaydanlığı ne ettik lan? Çaydanlık. Aha elimde. Sandalyemizi düzeltelim. Lan yürü lan, şunun evini ben basmaya gidiyorum ha, ökelendim. Allah Allah. Gene de o kapıdaki tezgahı sen çıkarmayacaksın. Çıkarmayacaksın. Ha beni keptiyor. Ya it oğlu it ya. Aha geliyor camdan. beş yüzle mi geçti lan o araba burada? Valla bu komşudan hayır gelmez ben diyeyim. O bilinmedi kapılar da var ha evinin. Açılır mısın susam? Heh. Kutu var. Senin kafana çalacağım bunu. Gel gel kafana kutu çalacağım sana. Burada mı tezgah koydun lan? Yazıklar olsun. Gel de bir kafana kutu çalayım seni. Neredesin lan ebesine? Salak camı da açık unutmuş.
Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison.
Ne oldu lan?
Jarvis with the Morning Chronicle.
Hah dedi. Bu sefer görev başarılı, evine girdik. Bunun bizim evden hayır gelmez. Bunun dolabına bakalım. Dolap da açılmıyor. Bu bizden fakir. Bismillah camdan çık. Ne oluyor? Ağzımıza yedik. Pencereyi kapattı. Burada tezgah var. Osman nasıl girecek? Aha geliyor besine kepti. Benim göz sanatımı verir misin? Tekerine tak. Ya artık bu böyle inandım. Arkadaşlar piç bir komşumuz var, evine dahi sokmuyor. Çay kahve içelim diyorum, uyarıyorum olmuyor. Kafasına çöp şeyini yemeden uslanmaz benim komşum. Gel bir çay kahve içelim. Bardağını Bismillah çok kaydık. La dur. Ne oluyor? Çaydanlığı ilk bir götürek. Valla ben ölüyorum. Çayı içince bir sarhoş oldum. Bak bu ne? Çay bir şurada dursun. Getiriyorum bir dakika. Ha böyle anlaşarak konuşacaksın ya.
Çift çift götüremiyor mu? Ben niye tek tek getiriyorum? E, telefonu da götürek yazıktır. Karısına ulaşamıyor. Vallahi şu bardağı da alayım. Başka kalmadı. Niye fırlatıyorsun? Nereye gitti? Al komşu bu bardağın senin. Kendine sandalye getir. Bana ne? Telefonunu da al. Karın arıyordu, daha demin açmadım. Şimdi bir çay doldurayım. Şimdi kalanı yedim seni. Gel lan nerede? Yok komşu, şaka şaka. Şaka şaka. Seni çay içmeye çağıracaktım. Sandalyemi devirdi. Sen onu alana atlarım. Aha bir de vuruyor. Ay piçin oğlu, düzgün söyledik anlamadın. Domates mi fırlatın? La ben bu komşuyu niye yani iki tane sopa koymaya mı üşendiniz lan oyunu? Yazıklar olsun. Ya da silah. Niye yani ben bu emmi oğlunu keperim. Ananı artık o benim evime giriyor gibi. Dışarıdan geliyor artık pezevenk. Gel ya akıllı uslu bir sandalyem nerede? O benim ilk göz ağrımdı. Sandalyemi bul bana. Yürü, zaten gereğin yok senin. Adam olmazsın sen. Ha dur malzemelerimi de alayım. Ey piç oğlu piç. İçimde kaldı komşu, bir kere daha vurayım dedim. Komşu ver bakayım şunu. De git it oğlu it. Ona da vurma bak. Zaten mal senin orada. Şunu da. Şunu. Neyse. Ta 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 indir bana, indir bana. İndir bana. Tövbe bir, bir şey oldu. Gel sen laftan anlamazsın. Bardak da benim, dur onu da alayım. Sana unuttuk bardak. Neyse. Gel sana iyilik yapacağım komşu. Telefonum bende kalmış komşu. Tezgah. Komşu pencereden girsem sorun olur mu? Aha götünü veriyor banyoda gene. Hı dedi. Duydum. Yaklaştı bana. Aa götünü veriyor. Ah patlatıyordu. Yakaladım komşu. Komşu kapat.
Evet gördünüz komşu ifşa. Dur telefonunu vermeyi unuttum ben sana. Bu kapıya kırk kere daha tezgah kur, ben gene açacağım. Saklan saklan. Saklan. Ulan kudumun iti. Geliyor. Geliyor. Suratına çalarım gelme. Geri, geri yerine koymayacağım. Koyayım. Bir dakika. Al. Komşu beyefendi. Kapı açıldığı yok, bir şey yok. Hani lan bunlar açılmıyor. Bir bu açılıyor zaten.
Aa, bakabilir misin?
He.
Bak bu sensin.
Arkadaş açar mısınız? Heh, ne var lan içinde? Niye bu kadar zorladınız bir insan? Yani içinde bir bok varsa yoksa. Bakayım bir şey yok. Kapıyı açar mısınız? Of sandalye al bakalım. Şurada dursan alırız. Biz amacımız ne? O anahtarı bulup evden de kaçamayız Granny gibi. Zaten A kapı şurada. İstersem kaçarım. Bölüm çok uzun oldu arkadaşlar biliyorum. Görüşürüz. İkinci bölüm devamda.